Shiba ile alakalı bugün nelerden konuşacağız? Şimdi onlardan bahsedeceğim. Apple'la ilgili bir partnerliği olacak. Onlardan bahsedeceğiz. Zaten Amazon'la Alibaba ile bir anlaşmaları olmuştu.
Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Türkiye'nin en yavaş gelişen YouTube kanalı Kripto Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'deki sıfırları nasıl attıysak Shiba'daki sıfırları atma dileğiyle herkese selamünaleyküm. Önce bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Çekilişin şartlarından bahsetmek istiyorum. Bu video zaten bir hem bir çekiliş videosu hem de e, Apple'la alakalı daha güzel, e, daha farklı Shiba ile alakalı e, haberlerden bahsedeceğim. Çekilişe katılmak için açıklamalarda bırakacağım ama önce söyleyeyim arkadaşlar. E, kanala abone olmak, videoyu beğenmek, Telegram kanalına katılmak, e, yapılan tüm yorumları beğenmek. Bunları yaptığınız zaman e, Instagram adresimize kripto adam sıfıra e, S S alıp göndermek. Tek yapacağınız işlemler bu kadar. E, kazananlar on kişiye dağıtacağız. iki yüz milyon adet Shiba dağıtacağız arkadaşlar. Zaten şapka dağıtacaktık. Şapka e, iptal oldu. Şapkayı yapamadık. Onun üzerine Shiba'nın rakamını arttırdı. iki yüz milyon adet Shiba oldu. E şimdi şöyle bir Apple'ın haberinden bahsedecek olursak, kripto para piyasası Shiba Inu Coin gibi underdog tokenleri sayesinde patlama yaşıyor. Bununla birlikte kripto para yatırımcıları genellikle zor kazanılmış tokenleri gerçekten nasıl harcayacakları konusunda bir kayıp yaşanıyor. Neyse ki yeni uygulamalar ve ödeme yöntemleri Apple Store gibi pazarları kripto para birimine açıyor. Apple'ın Shiba Inu Coin'i kabul etme planları var mı? Yoksa kripto yatırımcıları farklı bir ödeme yöntemi mi aramak zorunda kalacaklar? Şimdi Coinbase Pro'da listelenmesinin ardından biraz da olsa güven vermesiyle bu kararın biraz ertelenip düşünülmesi e, kararındalar. Arkadaşlar bence bu güzel bir haber. Zaten farklı farklı fark ettiyseniz Shiba ile alakalı çok güzel haberler oluyor. Yani bu haberin de böyle yayılması gerçekten Shiba ile alakalı çok güzel bir haber. Yani Shiba'nın geleceğe olan bir e, altyapısı, yani geleceğinden sürekli böyle bahsediliyor. Yani geleceğinin her sürekli altyapısı yapılıyor arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi. Burada da gördüğünüz gibi McDonald's'la yakın zamanda bir e, projesi olacak ama imza toplanıyor. Gördüğünüz gibi e, üç bin dört yüz otuz altı kişi imzalamış. Bu beş bin imzalandığı zaman e, McDonald's'ta çok güzel bir anlaşmalar olacak. O zaman da güzel bir pump yaşayacağız arkadaşlar. Umarım ki bu hafta içinde olur. Bu hafta umarım güzel bir hafta olur. McDonald's'ta gerçekten de hani o pump, o haber duyulunca güzel bir pump olacak. Bir de alım satımlar olduğu zaman, e, piyasa değeri arttığı zaman e, Shiba ile alakalı güzel haberler o zaman çok göreceğiz arkadaşlar. Piyasa değeri artınca zaten e, yeni yatırımcısı da artacak. Bu arkadaşımız Ocak ayından beri Shiba Coin'i bekleten bir arkadaşımız. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Bu arkadaşımız bile yani Shiba Coin'i sürekli elinde tuttuysa, o pump'tan sonra satmadıysa demek ki Shiba Coin'de güzel bir şeyler var ki arkadaşlar bu arkadaşımız satmamış. Mesela dürüstçe söyleyebilirim ki S H I B Ocak iki bin yirmi birde yaptığım ilk kripto yatırımıydı.
Beni şaşırtmaktan asla vazgeçmiyor. Yani bizi de zaten asla vazgeçmiyor. Zaten Apple'dan, Amazon'dan, Alibaba'dan tutun, McDonald's'tan, Domino's'tan e, daha güzel haberlerle bizi de arkadaşlar şaşırtmıyor. İmkansız olduğunu düşündüğümüz hedefler artık tarih oldu. Ve hepsi aşıldı. İlk beş pazar yerine gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar sürekli zaten amaya suç atıyorduk. Hani ama geldi diye hani Shiba Coin böyle düştü. Fark ettiyseniz zaten e, ama olmasına rağmen e, Bitcoin'in düşmesine rağmen arkadaşlar Shiba zaten sürekli yerinde duruyordu. Hani Bitcoin'in düşmesine izlemiyordu. Sürekli böyle yükselme, sekiz yüz altını zaten kırmıyordu. Yani Shiba gerçekten güzel bir coin. Mesela Bitcoin yükseldiği zaman, yeni haberler geldiği zaman en fazla Shiba Coin yükseliyordu ve bu haberleri de zaten görüyoruz ve Shiba Coin'de zaten analizini eden, sürekli takipte kalan, grafiğine bakan arkadaşlar zaten anlamıştır. Şimdi bu gerçekten de çok güzel bir haber aslında. Küçük bir detay da olsa Elon Musk ve Satoshi arasında güzel bir bağlantı. E şimdi doğum günüm dileklerim için herkese teşekkür ederim. Hani doğum günümü kutladığınız için herkese teşekkür ederim yazmış. E Satoshi de e, doğum günün kutlu olsun gibisinden bir şey yazmış. Yani bu arasında ufak bir bağ olduğu, bu bağının da bozulmayacağı anlamına geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bence ikisinin arasında çok güzel bir bağ var. Çünkü neden? Mesela bu tweetten bakacak olursak e, daha önceden e, Satoshi doğum günüyle alakalı böyle bir haber atmıştı. Hani doğum günüyle alakalı bir şey. E, ertesi günü Elon Musk da ona benzer bir tweet atmıştı. Hani bizim Satoshi daha önceden tweet atmıştı. Sonradan da e, Elon Musk tweet atmıştı. Hani biri sormuş, bu gerçekten de hani bir e, tesadüf mü? Çok şaşırmış mesela, beni burada durdurun gibisinden bir şeyler yapmış. E, Satoshi de tamamen tesadüf olduğunu söylemiş ama bence altında illa bir şey yatıyor arkadaşlar, bilmiyorum ama mesela hızla yeniden kullanılabilir roketler. Rrrr. Bizim Satoshi de hemen orada rrrr yapmış. Yani Elon Musk'ın hayvan coinleriyle ilgili gerçekten güzel bir altyapısı var. Mesela Baby Doge yaptığı şeyi bir gün Shiba'ya yaptığı zaman gerçekten de on ikisi bırakın çok fazla bir X yapacağımıza ben gerçekten inanıyorum. Zaten bu haberlerden sonra Elon Musk'ın da zaten güzel bir şey yapacağına inanıyorum arkadaşlar. Zaten Amazon, Jeff Bezos olsun güzel bir şey, yani Shiba'nın arkasında duracağına ben inanıyorum arkadaşlar. Bu haber de gerçekten de çok güzel bir haber arkadaşlar. Risk sermayesi olarak Shiba'nın inkübatör özelliği. Şimdi bu inkübatör nedir? Shiba'ya bize ne katkısı olacak? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Daha önceden zaten yorumlarda Wolf Pepper'ı sormuştunuz arkadaşlar. Öncelikle Wolf Pepper versiyon ikiyi okumayı yeni bitirdim. İnsanların yaptığı onca boktan şeye rağmen bu projenin gittiği yeri gerçekten de seviyorum. Bu da beni topluluğun daha bilgili üyelerini sormak istediğim bazı sorulara yönlendiriyor. Kuluçka makinesi sanatın nerede bulunursa bulunsun desteklemenin bir yolu olarak sunuluyor. <coughs> Ve S H I B'in piyasa değeri ile büyük bir sıçrama yapmak, bir grup hayatı değiştirmek ve Shiba Inu'nun oraya daha fazla çıkmasına yardımcı olmak kesinlikle mümkün. Şimdi sorusunu soruyor arkadaşlar. Bu kuluçka oyun ve sanat odaklı daha küçük kripto projeleri içinde işe yarayabilir mi? Şimdi piyasa değeri ile bu proje alt madeni para alanında neredeyse bir risk sermayesinden olmanın mantıklı olup olmayacağını merak ediyor mu? Bazı zenginler tarafından yapılan birkaç belirsiz ama başarılı olanları gördüm. Shiba'nın merkezi olmayan bir topluluk kaynağı gibi olmasının harika olacağını düşünüyorum. Muazzam piyasa sarsıntısından sonra hala ayakta duran sadece birkaç Dogecoin var. Mesela bizim Shiba sürekli ayakta duruyor. Mesela Bitcoin düşmesine rağmen sekiz yüz altını kıramaması, kırmaması bu çok güzel bir şey. Ki bu haber mesela e, hayvan coinlerinin e, blockchain oyunlarına veya N F T odak, e, odaklarına sahip olanları desteklemek inkübatör misyonlarına e, beyanında tam olarak yer alacağı, alacak değil mi? Tabi arkadaşlar mesela e, Shiba Coin'i elinde bekleten arkadaşlar illaki bir e, ödül havuzu olacak. O ödül havuzunda mesela belirli bir tarihlerde N F T coin verilecek. Mesela nasıl e, B T T'yi, C F, C S T'yi, Justin e, N F T coin veriyor. Onun gibi yakın zamanda da böyle bir güzel bir haber olacak. Geçen hafta, bu hafta da hala Shiba Coin mesela ilk top otuz trendlerinde ilk birde olarak görüyoruz arkadaşlar. Shiba'nın gerçekten sarsılmayacağını, Shiba'nın daha güzel yerlere geleceğini mesela bu trendten anlayabilirsiniz. Mesela kişi sayısının artması reklamlardan kaynaklanıyor. Reklamlar ne kadar çok olursa Shiba Coin de o kadar çok popülerliğini arttırıyor arkadaşlar. İçeri para girişleri oluyor. Mesela Senpen, Senpence e, Sibli olmaz bu haftaki inanmak top otuz trend paraları. Gördüğünüz gibi Shiba gün geçtikçe artıyor. Shiba ile alakalı daha güzel haberler var arkadaşlar. Mesela e, bu Apple'dan gördüğümüz gibi bu Apple zaten olursa inanılmaz derecede çok güzel hani haberler gelecek. Daha güzel böyle yatırımlara yön açacak. Shiba Coin inşallah sıfır bir nokta sıfır nokta sıfır bir olma dileğiyle arkadaşlar inşallah. O günleri de inşallah göreceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Shiba Coin'in aya kadar uçmasını istiyorsanız videoyu beğenin. sıfır nokta sıfır bir dolar olması için kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.